Neredeyiz Abdülhey?
Geldik abi.
Hani kırmızı halıyı göremiyorum.
Az sonra görürsün kırmızıyı, yeşili, sarıyı. Trafik ışıkları Memati.
Pasaportu kantan. Evitrayn.
Kağıdakem tavav. Hamu tavava.
Eto Kürdi.
Baley.
Verne huveri teftişten dekeyin.
Abi inmemizi söylüyor. Bir şeyler verelim gidelim.
İneriz kardeş.
Navatta çiğ.
Ya pasaportu Nusra'ya.
Leton Persi.
Polat Alemdar.
O da çevreleri.
Yo ticaret.
Ticareti çi?
Ticareti insani. Leyla hezane. İnsan krino. Froştun.
Drajmen lanı drajmen teftişten dekeyin.
Recbey, Recbey!
Gidiyorlar Abdülhey.
Yere çök abi.
Tabi drajmi.
Vaki insani teftiş manken. Min ne ardı direjnab.
Tabi drajmi.
Gidelim.